Merhaba arkadaşlar, biz Madame Web'i izledik. Arabada çekim yapmayı denedik. Fakat fark ettik ki çok uykumuz var. Geldik, biraz uyuduk burada. Şimdi de kısa bir incelemesini yapıyoruz. Madame Web iyi bir film değil. Yalnız insanların Madame Web'den nefret etme sebebi diğer incelemelerden gördüğüm kadarıyla biraz farklı. Yani bence şimdi evet kalite olarak film yerlerde sürünüyor. Karakterler sanki birbirleriyle ilk kez tanışmış gibi birbirlerine. Kendi isimlerini... Hey Ben, yani ne yapıyorsun arkadaş? Yani acayip acayip exposition dolu diyaloglar var. Karakterler düşünmesi gerekirken kendi kendilerine konuşuyor. Çünkü bize hikayeyi anlatacaklar. Amatörce yönetilmiş sahneler var. Fakat bütün bu problemler senaryodaki ve yönetmenlikteki problemlerin hepsi zaten Sony'nin diğer Spider-Man spin-off filmlerinde de var. Yani Venom da bu kalitede, Morbius da bu kalitedeydi.
Venom, Morbius.
Venom 2 Let There Be Carnage da bu kalitedeydi. Filmin konusu işte Amazon'da açılıyor. Constance'dı.
Hı.
Constance Webb ve Ezekiel Sims Peru'da işte özel güçleri olabilecek bir örümcek arıyorlar. Aynı zamanda bu örümcekten güçlerini almış bir insan, bir ırk var orada. La bir şeyler.
Alham.
Yok. Neyse işte ormanda yaşayan örümcek adam çakması tipler. Sonunda örümceği buluyor Constance. Ezekiel diğerlerini öldürüyor. Constance'ı da vuruyor, kaçıyor. Sonradan öğreniyoruz ki Constance'ın bu örümceği aramasının sebebi işte Constance hamile, çocuğunda Myasthenia gravis diye bir hastalık tespit etmişler.
Bu hastalığı da biliyor olman çok ilginç.
Çünkü gerçek Madame Web'i biliyorum ben. Dejeneratif bir kas hastalığı gibi bir şey bu. Ömür beklentisi çok yok bu hastaların. İşte yatağa ya da tekerlekli sandalyeye bağlı yaşıyorlar. Zaten Madame Web çizgi romanlarda böyleydi. Buna bir çare bulmak için örümceği arıyordu annesi. O bir anda 1973'te oluyor bu. 2003'e atlıyoruz. 2003'te işte Cassandra Webb, Dakota Johnson'ın canlandırdığı Madame Web karakteri bir paramedik olarak çalışıyor. Ve Bir anda işte bir ölüm, near death experience,
Ölüme
ölecek gibi olduğunda güçleri kendini göstermeye başlıyor ve geleceği görebiliyor.
geri dönüyor.
Bu güçlerin ardından fark ediyor ki 3 karakter, 3 genç kız var. Anya, Mattie ve Julia Cornwall. Sydney Sweeney'nin canlandırdığı Julia Cornwall, Spider-Woman olacak o ileride. Ezekiel'da da bu gibi geleceği görme yeteneği var biraz ve Ezekiel görüyor ki bu üçü bunu bir gün öldürecek. Bunların peşine düşüyor. Cassandra da Ezekiel'ın bunları öldüreceğini görüyor. Bunları korumaya başlıyor. Film bu. Bu üç karakter çizgi romanlarda Madame Web'in çevresinde, eksenindedir çoğu zaman. Fakat hiçbir şekilde güç yok. Hiçbirinin bariz bir gücü yok. Ezekiel'ın Spider-Man çakması bir kostümü var fakat Spider-Man'in en büyük özelliği, yani en önemli gücü atıp sallanabilmesidir. Bu sadece zıplıyor arabaların arasında. Yani ekranda hiçbir şekilde izlemesi ilginç olan bir şey görmüyoruz. Bunun üzerine bir de Sony'den alıştığımız kalitesiz yazım ve yönetim tarzı geldiğinde bomboş bir film çıkıyor ortaya. Şimdi Morbius ve Venom'dan bunun farkını, o filmler, o karakterler kötü karakterler olduğu için net bir orijinleri ve belli bir güç setleri vardı. Yani hepsinin ekranda izlenmesi ilginç olan güçleri var bunların. Ve o yüzden ilginç sahneler yaratılabiliyor arada. Onlar o filmlerin biraz da olsa başarılı olmasının sebebi buydu. İzlerken sıkılmıyordunuz. Burada hem sıkılıyorsunuz, ilginç bir şey yok, hem de üzerine kalitesiz. O yüzden yani bomboş bir film çıkıyor karşımıza. İşte bu kadar benden.
Aynı fikirdeyim ben de. Film son derece heyecanlı, düşündürücü, sinematik bir şaheserdi. Yani ne kadar övsek az. Umarım Sony daha böyle yapımlar gerçekleştirir ve bu süper kahraman dünyasını bizim için kurtarır. Çünkü bildiğiniz gibi hiçbir yerden iyi bir film gelmiyor. Sony olmasaydı hiç de iyi bir film.
Şimdi bundan sonra Kraven gelecek. Kraven the Hunter.
Yani Cassandra Webb, Madame Web bir mutanttır aslında çizgi romanlarda ve geleceği görür ve arada Spider-Man'e yardımcı olur. Bu filmi yapılacak bir karakter değildi. Şimdi yani filmde izleyen filmde çalışan binlerce kişiye çok büyük haksızlık yapılıyor. IMDb'de notu 3.6 idi son baktığımda.
Haklılar.
Evet haklılar ama filmi yapılamayacak karakterleri alıp zorla film yaptıklarında, ki bu tamamen Sony'nin marifeti, böyle olur. Yani belki bir 20 dakikalık bir yan hikaye olabilirdi başka bir filmin içerisinde bu Cassandra Webb'in ihtiyacı olan bütün hikaye, Cassandra Webb'le ilgili bilmemiz gereken şey bilmemiz için o kadar basit.
Yani kısaca film aptalcaydı, sıkıcıydı, eğlenceli değildi, hiçbir derinliği yoktu.
Ama eğlenceli de değildi.
Karakterler çok tipikti. Hiçbirini sevmedik. Ve bildiğiniz gibi 14 Şubat'ta sinemalara geldi. Biz Allah'tan 14 Şubat faaliyeti olarak bu filme gitmedik. Ama eğer 14 Şubat'ı bu şekilde geçirmişsiniz, sizin için çok üzgünüm. Bir de şöyle bir durum var. Bu fragmanlarla, posterlerde falan Sydney Sweeney'nin Spider kostümünde olabileceğine dair bir izlenim verdiler bize ve çoğu insan Sydney Sweeney'i o halde görmek için gittiğini umuyorum.
4 saniye.
Öyle bir şey de yok. Sadece birinin rüyasında kısa bir geçiş olarak.
Evet, flashback gibi onlarda. Yani Madame Web'in vizyonlarından biri.
<laughs> Onu da görmüyoruz. Orada da bir hüsran. Tek olumlu söyleyebileceğim bir şey, Dakota'nın açıkçası performansı beklediğimden daha iyiydi. Yazık oldu böyle bir filmde oynadığı için. Ama yani Madame Web'i güzel canlandırdığını düşünüyorum.
Yani oyunculuk yapacak bir şey yoktu ki. Sürekli bize hikayeyi açıklamakla meşguldü. Yani olmadı ya, olmadı.
Yani filmin sonunda devamı gelecek gibi bir son verdiler. Umarım bu puanlardan sonra devamı gelmez ve bu işkenceye daha fazla katlanmayız.
Yani ben Venom'ları ve Morbius'u da takıp baştan izlemem.
<laughs>
Ama onları açıp bu sahneye bir bakayım deyip tekrardan bakabilirim en azından. Bu yaptım.
Yaptın mı hiç?
Yaptım. Burada o da yok. Yani hiçbir kurtarıcı faktörü yok filmin. Yazık oldu. Sydney Sweeney'i bu rolde harcadılar, ona da yazık oldu. Yani Sydney Sweeney süper bir şey olabilirdi. Black Cat. Neyse. Evet.
Önermiyoruz. Ki sinemada
Bu arada karşımızda tam Black Cat figürü var ve ikimiz de bir ona baktık.
Evet.
<laughs>
Sinemada izlemeye gerek yok. Eve çıkmasını bekleyin. Evde de izlemeye gerek yok ama. <laughs> Evet. Bizden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Ciao.